Güzel Türkiye'me müjdeler olsun.
Adil paylaşım modeli ile gelir dağılımında bireyler ve bölgeler arası adaleti tesis edeceğiz.
Çalınsın, toylar kurulsun. Geliyor yeniden refah geliyor.
Denk bütçe yapacağız. Borçlanma ve borcu borçla kapatma politikalarına son vereceğiz. Kamu bütçesinin faize aktarılmasını önleyeceğiz. Devletin kaynak ihtiyacını borçlanma, zam veya ilave vergiler ile değil, milli kaynak paketleri ile karşılayacağız. Vergi sistemini yeniden tanzim ederek vergi oranlarını mümkün olan en alt seviyeye indireceğiz. Emeğiyle geçinen işçi, memur ve emekli gelirleri üzerinden vergi almayacağız. Asgari ücreti ve emekli maaşlarını insanlık onuruna yakışır seviyeye, memur ve çalışanların maaşlarını ise gelişmiş ülkelerdeki seviyeye çıkaracağız. Yeniden Refah Partisi.